Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey Faruk izleyeceğiz. Pardon, Kuzey Efe. Bugün Kuzey Efe izleyeceğiz. Kuzey Efe yerine başka bir şey mi izlesem ya? Dur, dur. Canlı yayına girdiğim kişiyi izlemeyeceğim. Samet Kartay zaten Brawl Stars'ı bıraktı herhalde. Oynamıyor. Oyuna yeni karakter geldi diye yorumlarda yazıyorum, kimseyi dinlemiyor. Samet Parlak sağ yapmış. Bura benim logomu yapmıştır inşallah. Yok. E oyunları ne paylaşmış? Komik Evo. Bu ne lan? Nerenin kanalına gireyim mi? Nereyi ben çok seviyorum şunu ne ya. Şu ablayı hiç sevmiyorum. Bu da gereksiz yere. Acaba ne yapsam? Bozok video atmıyor kaç gündür zaten. Evet, acaba Shorts'ta üç kişi de paylaşmış. Aa, Kaiser. Kaiser'in mistik videoları var. İyi ki aklıma geldi Kaiser'in mistik videoları olması. Aa bak, benim paylaştığım video şu anda yükleniyor. Aa bakın burada. Aa bak, bunu paylaşmıştınız. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Aa bak, burada, burada da Karpankek oynuyordum. Evet, oyunlarım bunlar benim işte. Kimse yok görmemiş. yirmi dakika zaman oldu. Neyse biz Kaiser'in mistik videolarını izleyelim. Kaiser'in Kini Topet videosu var. Onu izleyek mi?
Kayseri bilgisayarına virüs bulaşma videosu.
Aha bu, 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 bu.
Çayyolu ve civarı için çikolatacı tavsiyesiyle geldik.
Evet, açtım şu anda.
Burası küçük ve butik bir işletme olan Chocolate Symphony. Oldukça küçük.
Bugün virüslü bir oyun oynayacağız. Virüs mü virüs mü nasıl yazılıyor?
Ben, ben bunu beğenmiştim.
Bakalım hemen. Virüs nasıl yazılır? Virüs. Bugün virüslü bir oyun oynayacağız.
Evet.
Evet, doğru duydun. Bu oyun virüslü bir oyun olduğu için bilgisayarımıza musallat oluyormuş. Bilgisayarımızın içinden geçiyormuş. Benim bunu oynamamı istediniz ve ben de sizi kırmıyorum. Siz de beni kırmayıp videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz.
Anne ne yapıyor?
Burası benim masaüstüm. Bu tuşa basmamı istedi. Oyuna başlıyoruz. Bilgisayarımı ekleyecekmişsiniz duyduğum kadarıyla. Nasıl ekleyeceğinizi çok merak ediyorum. Evet, Kaiser. Merhaba. Ben Kaiser, memnun oldum. Şifremi de tahmin edebiliyor musunuz? bin yetmiş bir.
Hakkari yavaşlayıp helvacıya dönen
Evet, doğru. Nelerle karşılaşacağım? Ne geliyor şu an? Ne olacak?
bin yetmiş, Aysun Hanım dokuz yüz yirmi.
Evet, benim arka planım. Ama masa üstündekiler bana ait değil. Tekrardan hoş geldin. Ama masa üstünde böyle gezinebiliyorum. Yenileyebiliyor mu? Bak ben masa üstünde her zaman şunu yaparım böyle. Şimdi olmuyor. Şöyle bunları alırım böyle. Bunları taşırım falan. Aa, taşına da biliyor. Ama dosyalar benim bilgisayarıma ait değil. Oyunun dosyaları. Nasıl oynanır diyor arkadaşlar. Gerçek bir oyuncunun bunları okumaya ihtiyacı olmaz. Şu an takılabilirim değil mi? Şu an bir sıkıntı yok. Saate bakabilirim. Hoş geldin. Burası senin bilgisayarın falan. Ne yapayım abi? Benim bilgisayarımsa benim bilgisayarım. Sal. Mesela Paint var. Bir şeyler çizebilirim. Bir şeyler karalayabilirim. Bak tuşlara basma sesi çok hoş. Abone ol yazacağım buraya. Heh. Tamam yazdım. Ne oldu? Bunu kaydedebiliyor muyum? Ha, şu şöyle dursun arkadaşlar. Bir taraftan da kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Abone ol yazısı burada bu şekilde dursun. Paintball var. Bunu büyütebilir miyiz? Bu ekran daha fazla büyümez mi? Bunu oynamamı istedi oyun şu anda. İstemedi yani, ben açtım. Her şeyi ben açabiliyorum. Gol yedim. Kapat. Kapat. Sinirim bozdu. Bilgisayarım dedim.
Süremiz başladı.
Kendi masaüstüm. Harika fotoğrafımı açtık arkadaşlar buradan. Zaten kendi bilgisayarım şu anda oyun aslında. Oyun benim bilgisayarımın yerine geçti. Benim resimlerim. Evet, burada resimlerim var. Çok güzel resimlerim var. Eski halimden bir resim buldum şu anda arkadaşlar. Virüslü bir bilgisayar şu an, elleme bak bu resimleri açtım diye. Burada videolar için kapak şeyi yapıyormuşum. Kapak fotoğrafı hazırlıyormuşum. Böyle poz falan vermişim. O zamanki tipim çok bir fark yok ya. Aşağı yukarı aynıyım. Sadece saçım uzunmuş. E tamam da ben bu ben şu an niye kendi resimlerimdeyim? Oyun bana bir şeyler versene yapayım. Bu böyle dursun. İyi, abone ol burada dursun.
En geniş babası ikinci
Müziklere bakalım. Müzik kullanmıyorum bilgisayarımda, doğru. İnternete girelim. Ama bu oyunun interneti arkadaşlar. Şu anda bağlanıyoruz. Bağlandık.
bin kilometre kare.
İnternet hoş geldin. Hoş buldum. Bana hiçbir zaman internet tarayıcılarım internet hoş geldin demiyor. Evet, burası internet. Burada her şeyi arayabiliriz. Her şeyi ne istiyorsak arayabiliriz. Kaiser.
Dizilerden
Kaiser yazdım, neler çıkacağını merak ediyorum şu anda. Benim fotoğraflarım mı çıkacak?
Kural ve Yıldırım'ın rol aldığı iki bin dörtte süremiz başladı.
Yükleniyor. Kaiser'le konuş. Kaiser'i satın al. Kaiser Wikipedia. Kaiser beda... Oo, ne? Ben Kaiser satın almak istiyorum. Evet. Şu an e, bir mağazaya geldik. Bak üstünde Kaiser yazan şeyler var burada. Harika. Kaiser'i görüyorsunuz arkadaşlar. Tişörtlerim çıkmış. Satın almak isterseniz aşağıdan <laughs> alabilirsiniz. İlk tişörtlerim oyunda çıktı. Ve bak iki euroya satıyorum. Kaç T L şimdi? yetmiş seksen arası bence çok uygun. Türkiye ekonomi...
bir iki üç.
Error verdi. Error verdi.
Kiri topet.
Hayır. İp basıyorum. Hack yedik! Hack yedik! Oyun mu dondu şu an? Bilgisayarım mı dondu? İnşallah oyun donmuştur. Tekrardan...
Thank you for choosing.
Hayır!
Hayır, hacklendim. Yap.
Start your download. Press the button labeled download now.
Kardeşim Kaiser yazacaksın oraya. Kaiser yazacaksın. Kapat burayı, kapat. Virüs versus Kaiser yapacağız şimdi ha, bak git buradan. Burada böyle Kinito Pet diye bir şey var. Zaten pet evcil hayvan demek arkadaşlar. Kaiser'le İngilizce öğreniyoruz. Kinito diye bir evcil hayvan alabiliyormuşuz. Bu ne? Su semenderim neydi? Bu öyle bir hayvan. Güzel, gayet uygun. Hemen indiriyorum. Tabii ki ben her gördüğüm indirme tuşuna basıyorum internette. Evet, buradan setup yapacağız. Setup yapmayı da öğreteyim arkadaşlar. Next diyoruz. Evet, kuruyoruz. Yeni mailim geldi.
Niğde'nin Niğde yüz otuz puan değerinde eğitimle bu turu
Ee, merhaba kanka diyor, hoş geldin diyor. Beni indirdiğin için eyvallah sağ ol diyor. Ben de ne demek rica ederim dedim.
Bismillah.
Gözlerine tıklayınca bir
bir sınav öncesi doğru konular üzerinde hazırlık yapmış oluyor.
Ya bu reklamında da Toyota mudur nedir?
değilim şu an. Ka
Dur. Lan.
Bugün
Evet çok güzel.
virüslü bir oyun oynayacağız.
Belli. Buyurun Ertuğrul Bey. Çalıştığı yerden. Çalıştığı yerden çıkmak. İkinci turumuzun son puanını da
Yoksun arkamda. Kulaklığım.
ve efendim, ben bu turun ardından finalistlerimiz ile
Deathmatch. Mouse'umu kontrol ediyor, ellemiyorum. Mouse'umu kontrol ediyor, ellemiyorum.
Aysun Hanım kutlarız.
Neredesin lan? Ver lan mouse'umu. Mouse'umu ver.
Farkımız misafirimiz Gönül Hanım altı yüz puanlı
Arkadaşlar şu an beni hackledi. Ellemiyorum. Ne yapacaksan yap. Ne yapacaksan yap, ellemiyorum. Bak tüm bilgisayarım senin olsun. Hepsi senin, al. Ne yapacaksan telefonuma falan dokunma da al. Tamam.
Evet, biraz daha heyecanlı gerekiyor.
Bunu büyütelim.
Ee, çok az farkımız var. Arada
Hayır ya. Hayır. Oyun mu açtın bana?
oraya geçmeden önce veda
Kapı var orada. Uzaklaşacağım.
ne dersiniz?
Hayır. Ne yapıyorsun?
Vallahi çok keyifliydi.
Kapıdan uzaklaşıyoruz.
Tabii istediğim gibi geçmedi ama çok keyif aldım.
Ses. Hayır. Ses artıyor.
Ee,
Oh dear.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Now break.
teşekkür ederiz Ertuğrul Bey.
I am super sorry you
Ben dedim
Oğlum hayırdır lan? Ee, nerede yaşamayı tercih ederdin?
trees galore.
Şu üçüncü Backrooms yani. Island diyorum. Ada yani. Hangi hayvanı seçerdin? Dog. Seni seçmem.
Sounds like it would make.
Bu ne lan?
Ben teşekkür ediyorum.
Ne?
Çok memnun oldum. Ayaklarınıza sağlık efendim.
Demek bu kanala hala katılmadın. Net N P C'si.
Lan.
Öncelikle şöyle başlayayım. Ee, gerçekten yıl